Sadece 7 mi?
Kaç kişiyiz ki biz?
Sevmiyorum abi. Kafamın aldığı insanlar varsa konuşuyorum. Almıyorsa konuşmuyorum. Baktığımız zaman da çok fazla kafamın aldığı insan yok burada.
Ve dokunulmazlık oyunu. Kim kazanacak? Pınar zorluyor, Sema zorluyor. Sema mücadele ortaya koyuyor. Yusuf zorluyor. Bir saniye sonra zorluyor Yusuf.
Beni al. Madem bu kadar cesaretlisin gel abi. Gel abi.
Beş topa bekleme İsmail.
Ben senden çok
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin. Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar evet, birinci dokunulmazlık yine tekrardan başlıyor. İkinci dokunulmazlığa başladık arkadaşlar. Sizce yarın kim ikinci dokunulmazlığı kazanacak derken arkadaşlar şöyle gördüğümüzde evet, Yunus Emre ve diğer yarışmacımız kırmızı takımdan İsmail Balaban ikisi birlikte şu anda gördüğünüz gibi bir tartışma içerisinde arkadaşlar. Neyin tartışması olduğunu da açıkçası bilmiyoruz pek de arkadaşlar. Biz sadece Yusuf'un aslında dişlerinin bu kadar beyaz olduğunu gördük ama gördüğümüz gibi Yunus Emre'de de bu tür şey varmış. Dişleri nasıl bembeyaz olarak gözüktüğünü açıkçası bunu size söylemek istedim. Şimdi başka karelere geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümde ikinci dokunulmazlık kazanacak. İşte kim hangi dokunulmazlık kim kazanacağı açıkçası bakacağız ve göreceğiz derken gördüğünüz gibi bu yarışma biraz daha tuhaf bir yarışma arkadaşlar. İşte bu yorumda sizlerin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı sizden istirham ediyorum. Bir de yorumlarda sizinle konuşalım. Gelin yorumlara diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlere çok sevdiğimi unutmayın kankalarım. Sizler benim kankalarımsınız. Görüşmek üzere. Instagram hesabım İbrahim Öztekin TV takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.